Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arif. Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz? Arkadaşlar yine süpermarket. Arkadaşlar bu oyunu benden çok istediniz. Yine süpermarket, yine süpermarket, yine süpermarket. Şimdi yine bunu oynayacağız ama başka bir süpermarket. Ee, lafı çok uzatmadan sizlerle çıktığınızı bastıysanız videomuza geçelim. Burada diyor ki yeni işinize hoş geldiniz. on sekiz yaşındasın artık, bağımsız olma zamanı geldi işte. Kırk lira ve bir, bir mağaza, bunu kırk lira mağaza mı var oğlum? Geçimini sağlayacak yolculuğu başlamak için kullan. Bize adım rehberlik edeceğim bir takip et. Arkadaşlar geliyorum iki dakika. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah ya, bıraktı oyunu bana. Ben çok konuşma. Şeyler de ya. Ayar. Ses. Ha şöyle. Çok ses gelince videolarda görüyorum. Sesim hiç duyulmuyor. Şimdi duyulabilir ya. Diğer süpermarket bana iyi gelmemişti ama bu çok iyi geldi ha. Hem kapsamlı hem güzel. Ha. O diğer türlü oluyor ki öyle ya. Altın gidiyor. Şöyle girelim. Evet, gel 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 vatandaş. Ben bu ismi değiştiremiyor muyum? Öf ya, bir de eğitim tamamlamam lazım. Ver abi. sıfır nokta beş bir abi. Şöyle iki üç. Bu arada benim çalışan almam lazım. Benim acil çalışan almam lazım.
Hmm.
Stoklarım tükenmiş gibi görünüyor. Daha fazla sipariş vermek için bilgisayarı kullanın. Ver. Ver kardeş. Şundan da ver, şundan. Neyse onları boş ver. Bana çalışan lazım. Ha ha ha. Kasiyer lisansı kilidi açın. Aa, güvenlik kamerası da mı var? Vay la. Güvenlik kapısı. Güvenlik kapısı. Güven... Oğlum. Bazı daha canlı bir şekilde dekore et. Oha. Arkadaşlar biraz size diyeyim. Bunu final etmeden durmam ben. Size diyeyim yani, final etmeden durmam.
Durmayacağım anca kaç bölüm tutarsa, yirmi mi otuz mu kaç bölüm tutarsa artık. yüz bölüm bile tutarsa bana ne? Hiç umurumda değil. Allah. Şimdi var kardeş. Şöyle şurada yerleştireyim. Bir de bir fiyat da belirlemem lazım. Şöyle fırlat. Şunun fiyatı belirle. O alan alan hakkı üçtür. Şöyle bir altmış üç yaptık. Buyur. Oynuyorum. Aynı şey lan, gerçek hayat gibi oğlum. Buyur buyur. Aynı gerçek hayat gibi. Arkadaşlar bu aralar sıkışım, tam edit bulamıyorum. Birazcık da e, öyle videolar yapıyorum. Aklıma geldiğince düşünüyorum. Öyle yapıyorum işte. Evet evet. Ver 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 ver. Evet evet evet. Güzel ürünlerimiz tükenmemiş daha. Bayağı bir şey almış bu arada da. Bu abla. Şeyleri bitirmiş kadın. O ne? Şundan al, şundan al, şundan al. Şundan al. Gelsinler. Hızlıca. Hepsi. Benim hepsi gelsin de. Şunu şuradan yap. Şöyle yerleştirelim. Şunu şöyle yap. Git. Git peşime bırak. Oğlum ya bu blok işleri var ya, rapçileri çok seviyorum. En sevdiğim rapçiler Pozi ile Blok üç bu aralar. Bu aralar böyle.
Oğlum oyun ne kadar kapsamlı lan. Kamera kayıtları varmış. Güvenlik personeli varmış. Oho, biz böylece gidersek çok zengin oluruz. Sıfır elli iki. Ne oldu lan? Ha? Ha, güzel. Güzel. Güzel aldık. Oğlum çekilsen. Şöyle mobilya. yirmi beş lira. Ha, yirmi beş. Gelsin bu elime. Ne olur ne olmaz şimdi. on beş, on bir. Buyur abla. beş, on beş. Evet evet. Güzel para. Teşekkürler. O dükkan ne zaman kapanacak? Daha üçüncü seviye. Bir gün içinde ne yardımcı olacağım. Tamam o. Olmadı ki. Git. Bana yalan söyleme. Hadi hadi. Lan ne zaman kapanacak? Aa, iki saat oldu. doksan beş. seksen. Aa. beş, seksen bir. Tamam. Evet. Ha, pardon. beş lira da lafını yapıyor arkadaşım. Ne beş lira lafını yapıyor ki? Allah Allah. Nokta altmış beş. Güzel. Ay Allah. Arkadaşlar biraz gezeceğim. Ortalığı gezeceğim. Biraz ortalığı tanıyayım. Bura nere oğlum? Aa, uçak kaçıyor lan. Oğlum. Bu ne oğlum? Ben bunu bir yerde hatırlıyordum da unuttum. Bu ne lan? Burası nere? Aa, orada çalışan vardı değil mi?
Yes.
Aa lan şöyle bir araba olacaktı. Şöyle al bunu, ne yapacaksın? Buraya koy, ne yapacaksın? O her şeyi yan yana koyuyorum ha.
Birazcık da şöyle koyayım. Evet, boş ver ya. Koyayım, koyayım işte.
Yes.
Nereye koy? Yok, günü bitirmeyeceğim. Daha çok ürün alacağım ben. Şimdi dekor. Şöyle şöyle şöyle. Ha bunları alayım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle alayım. Oo, yüz iki lira. Şunu çıkartayım. Çıkart. Daha hadi be. Yep. Param yetiyor bu arada. Aa. Abi de hepsine bir de şey vereceğiz değil mi? Evet evet hadi. Hı hı, seviyorum. Lan yürü git. Aa, yeter lan. Çalıştırıyor mu? Ha bunu oğlum kanka biz çok şey alacağız. Tamam yeter daha yeter yeter. Şuraya da yerleştirelim hemen. Ben bir şey nasıl ya? Ben dekor mu? Oğlum ben ne alaka? Ben sipariş ettim. Allah'ım be ya. Niye geliyorsun ki ya? Allah. Dalga geçiyor ya. Yağlar buraya mı? Yok. Normalde dışarıda olur. Tam üç tane likör çıktı. Güzel. Arkadaşlar bunları bitireyim sonra yeni güne geçeyim, kaydı başladı. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam. Öyle açık. Gelsinler müşterilerimiz, zaten mallarımız dolu. Açık açık abla gelsene. Bak bunları daha açacağız. Bu arada alan genişletme vardır. Her şey de var. Da. Bir zıplık bazı eh, tamam. Oha oğlum. Ne kadar şey yapacağız.
Şu benim çok hoşuma gitti ha. Kablolar. Kasiyer lisansları kilidini açmak. Oğlum, oğlum ben nasıl şey yapıyorum lan? Öğrendim lan. Güvenlik kamerası. Güvenlik kamerası akıllı bir uyum sistemi sağlayarak bazı işinize yardımcı olur. Tamam. Güvenlik kapısı. Hırsızlığı tespit etti.
Yes.
Ha. Server hırsızlığı tespit etti ve yakalayın.
Yes.
Oğlum, oğlum çok hoşuma gitti lan. Masa şey dört olmuş. Şu an dördüncü seviyedeyiz. Bir sürü müşteri gelsin ya. Biraz da ben etrafı gezeyim arkadaşım. Bura nerede lan? Buralarda nerede?
Yes.
O seviye kilidini açın. Hadi buralarda balık mı tutuluyor la?
Yes.
Hadi be. Oha lan. Güzelmiş.
Yes.
Balık tutuluyor. Vay be. Güzel. Ne yapıyorsun abi? Ben niye oturamıyorum?
Yes.
Oh. Şeyler yapılacak bir şey yok mu?
Yes.
Ha bak burada ne diyor? Bu ne?
Yes.
U S for red. Bu ne lan? Ha, buraya bir şey yapabiliyoruz. Alırız. Sıkıntı yok. Başka bir şey.
Yes.
Tamam. Güzel lan bura. Beşinci seviyeye ulaşmak üzereyiz.
Yes.
Ulaşalım da.
Yes.
Ne oldu? Mağazanın durumu. Abo. Ee, boşalmış. Abo.
Yes.
Fiyatları düştü ya hemen.
Yes.
O beşinci seviye olduk. Üf. Allah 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 Allah.
Yes.
Al, yüz elli dokuz lira. Oha oğlum. Siz de niye ikişer tane alıyorsun? Siz alabiliyorum bu arada.
Yes.
Gelsin hızlıca. Yeterli benim için. O bak ben dolap sipariş etmiyorum. İki tane geliyor ha. Bu ne? Allah Allah.
Oo, geliyor hızlıca. Geliyor iki dakikaya. Hatta oğlum ben şimdiden dizeyim de müşteriler çok. Şöyle buyurun buyurun buyurun. Geldi yeni ürünlerimiz geldi efendim. Yeni ürünlerimiz geldi. Geldi bütün ürünler geldi. Buyurun.
Yes.
Ben sizi ürünsüz bırakmam. Şöyle buyurun.
Yes.
Ana pislik götürüyor lan. Bir de bunları temizliyor mu biz? Şöyle buyur. O Allah dişime bir şey oldu. Arkadaşlar bu videoda söyleyeyim. Benim yüzüm gözüksün mü kameralarda? Ama oluyor ya kamerada video yüz. Gözüksün mü gözükmesin mi? Ona göre yapacağım. Oğlum yeter lan. Aa ne kadar boşalttınız. Aa yeter.
Yes.
Öldürürüm sizi. Boşalttınız mı?
Yes.
Yeter ulan. Şöyle yerleştireyim elmalarınızı.
Yes.
Elmalarınız da geldi. Geldi geldi elmalarınız. O şimdi birileri kayar falan. Bir de burada,
Yes.
bir de bunu çöp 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 bir de değil mi?
Yes.
Yiyorum seni baby. Şimdi geceye kadar bunlardan idare edin. Ne yapıyorsun kanka? İyi misin kanka? Şimdi kirala. on üç dakikası var. Neyse tamam. Boşver. Biraz da sağlıklı şeyler alın lan. Şunlardan alın biraz. Daha yeni geldi. Bak karpuz da geliyor. Buyurun. Böyle karpuzlarımız da. O seviye altı, yedi, sekiz, dokuz. üç seviye kaldı.
Yes.
Hadi hadi. Oğlum ne kadar zormuş ne oluyor? Ona göre çok zor geldi. Ben bu oyunun yani linkini koyabilsem koyacağım açıklamaya ama koymayı bilmiyorum. Koyabilsem zaten hep olarak davet etmekte.
Yes. Yes.
Supermarket ya çok güzel yazar. Küçücük de e, gittikçe büyüteceğiz Allah nasip ederse. E, yeter daha yeter yeter.
Yes.
Aa, kadar şey. Arkadaşlar ürünleri dolduralım. Ürünleri dolduralım. Sonra da videoyu bitirelim. Hadi hızlı ya, arayamazsınız.
Git.
Yes.
Git peşimi bırak. Vallahi ben bu şeyleri sor. O ne? Oha lan hazırlanıyor.
Yes.
Gelsin bunlar hızlıca. Dört. Dört. Üç. Gelebildikleri kadar gelsinler. Evet. Artık kapanacak sayılır.
Yes.
Saat geçsin de bitsin ya artık. Saat kaçtı şu an görevi? Nerede lan saat? Ha, yukarıda.
Yes.
Oğlum saat yirmi sıfır sıfır oldu ya. Ya kapatsın artık. Oğlum bunu bir yerde hatırlıyordum ya. Adını unuttum. Allah Allah. Hadi hızlı. Oğlum ben sana dolap mı sipariş verdim Allah aşkına?
Yes.
Yeter ya. Bir kalmadı. Hadi. Bitti. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Yürü. Aferin. Şunların hepsini tek tek şimdi doldur. Evet. Hadi bakalım. Dur. Alırım ben şimdi şunun bir tersini. Aa, pardon pardon. Aşırı çok pahalı oldu. Ben düştüm balkondan. Zaten çok iyi pompon. Ben vurdum bom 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 bom. Tofaş Doğan S X. O bu ne ya? Ben şarkı söylemeye mi geldim? Oyun oynamaya mı geldim? Allah Allah, deliyim galiba. Şöyle. Şöyle şurada. on dokuz saniye. Bayağı bir yağ sipariş etmişim la ben. Güzel. Bak ekmek önemli. Ekmek alınması gerekliydi. Daha şunları yerleştirmedim. Ha bunları yerleştireyim. Şunları yerleştireyim. Soğan da yerleştirdik. Ve karpuz da. Ne geldi?
İki tane daha ürün sipariş etmem lazım. Bakalım. Şöyle. Neye sipariş edeyim? Mesela ne lazım? Bak. Bir tane şuraya lazım. İki tane şuraya. Peki. Şu, şöyle kaldır ya. Kaldır, kaldır, kaldır. Şimdi mesela bir tane daha karpuz alayım. Ee, sonra bir tane daha ekmek alayım. Sonra da başka ne alınabilir ki? Yine şundan alacağım ya. Aa, aa, pardon. Alınıyor da. Dur oğlum, ben iki tane sipariş ettim. Bir tane daha sipariş edeyim. Evet. Şunu sipariş edeyim. Gelsin ondan da. Oğlum bunlar ne ya, bir sürü şey var. O ne oğlum? Ama ne yapıyor? Şu mafya adamı. Ne yapıyorsun kardeş? Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim de olmaz. Şimdi benim kanalı kaldırırlar, sıfırdan abone kazacağım yok öyle. Hadi hadi. Arkadaşlar Allah'ın hakkı işte. Üçüncüyü çekeyim mi acaba? Daha yarın da üçüncüyü çekeyim valla. Ay bir dahaki bölümde de üçüncüyü çekeyim. Ay üç, üç tane gün çekeceğim. Allah'ın hakkı üçtür. Ay yapsın ya, şunlar da bir türlü gelemiyor. Ha geldi. Ha bu mu? Onları atılır mı lan, nimet bunlar. Şöyle koy. Var lafları iyi doldurduk. Hazırda kalıyoruz arkadaşlar şimdi. Hazırda kalmasak ne yapacağız? Olmaz yani. Bak supermarket. Supermarket. Ver. <laughs> Bitti.
Arkadaşlar videomuzun da bugünlük sonuna gelelim diyorum. Bitişini yapalım. Oha! Gelir üç yüz yetmiş iki, tedarik maliyeti üç yüz yetmiş dört, vergi otuz yedi, diğer sıfır. Toplam kar altmış lira. Yok hayır. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. İnşallah güzel olmuştur. Ben ne diyeyim? Hadi bay bay.